Gelsene kameranı ver ablama. Sen de gel.
Geleceğim bu sefer.
Ver.
Soğuk ama evde de yanıyoruz.
Dibi görünmüyor ki suyun.
Hadi hadi. Evet.
Karanlık, o yüzden orası gölge.
Güneş ver.
Ya yukarıyı bilmiyorum. Yukarıda da var mıdır?
Yukarıda güneşlik ben baktım.
Ya ben şu boyu aşıyorsa bir de orada girmek istiyorum.
Evet ya. Baba ne yapıyorsun?
Abi çok soğuk, çok.
<laughs> Ne?
Çok soğuk.
Alıştım ha.
Ya baba şuraya gelsene boynuna yere sana.
Çok buz gibi buz. Boyum aşmıyor ki abi. Taşlar var böyle engebeli.
Benim boyum aşıyor.
Bak burası boyu aşıyor.
Biraz gözün tak suyun altına giriyor bir dakika.
Bak burası ayağım değmiyor.
<laughs>
Gel gel.
Hayır hayır.
Tamam gel. Al gel gel gel.
Ya ama yeter, ben de girmek istiyorum. Dur gireceğim. <laughs>
Şey.
Ben kaçmayacağım seni.
Yok biz geçmiyor.
Ya bırak bırak.
Gel gel gel.
Hüseyin hayır bırak beni, bırak beni, bırak beni, bırak beni, bırak beni.
Sen gel elini ağlatacağım ben seni.
Hayır ya.
Gel gel.
Bak yüzmeyi bilmiyorum zaten, boğulurum hemen.
Gel gel.
Biraz daha yukarılara çıkalım. Nasıl çıkacaksak bu terliklerle. Beş. Şurası bemberrak bak.
Evet. Çok iyi.
Aşağıdaki su bulanıkmış ama oraya da gireceğim yine.
Bak taksiler. Ya taksi gitme.
Aa, yengeç.
Bak şimdi sopanın ucuna bak. Bak görüyor musun?
Bu yengeç mi?
Yengeç, yengeç. Şu yengeç işte.
Bir şey yapar mı peki?
Yani pek bir şey yapamaz o.
Neresi?
Yengeç. Bak aha.
Nerede?
Bak şu yengeç.
Hayvan ya.
Bak hareket edecek gidiyor, görüyor musun?
Abi
Şöyle güzel bir sokak bulsam mı? Lan çekiyorum lan.
Abi ya. Bunu sil, bunu sil.
<laughs>
Şu an alan yapmıyor.
Tamam bak ben sana bir yer, güzel bir manzaralı bir yer ayarlayacağım. Orada bir inzivaya çekileceksin, tamam mı? Biz seni bekleriz böyle bir kendinle bir hesaplaşmanı yap orada. Bugün düşün. <laughs> Bugünü düşün.
Abi buraya şapkasız gelmesin.
<laughs>
Burası çok arı var.
Arı var.
Ama yüzmek için çok iyi yer.
Baksana ensem mensem.
Ama şu ortam çok hoş ya.
Şurup var be boyuna be.
Bir de su güldür güldür aksaymış da. Bence baharda bu su daha çok çok olur.
Tabii canım oho.
Yanlış yaptım aslında. Ben zaten önce yapmışken ona kadar o çıkar.
Ya 2-3 hafta önce bile daha fazlaydı.
Bak
Oh. Trakya'nın Amazon ormanlarında yürüyüşümüz devam ediyor.
kim video çekebilir kameramanı falan?
Bir de şu sinekler, arılar olmasa.
İlk başta ama o yılan.
Oğlum arılar olmayınca doğa olmuyor biliyorsun.
Tamam da bize gelmiş, doğaya biz doğa değiliz.
<laughs>
Oradaki burası bize bize gel.
Yani onları yok, ben de
Ya bu
Her gün böyle yerlere gelsem hiç bıkmam.
Tamam, ben şöyle gidiyorum.
Evet ya.
Gelmiyor, ben burada bana
Abi Köprütepe'ye de gitmez bir kere. Gitti orada iki kadar gidip direkt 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 direkt.
Şu güneşli yerde bir...
Her zaman değil mi? Şey, uçurum bile geçmiyor ya.
sen geçen gelmiyorsun.
Tamam o zaman gelme.
Benim de atla.
Ah.
Bak gözüm
Ben gelecektim, görürsün beni.
Terliklerle zor oluyor ama <laughs> yine de yoruyoruz be ya. Ben bu suyu içerim biliyor musun?
Sen düşersin bak. Ayağım böyle yüzüyor.
Hı. Bak bu kayalar kayıyor, dikkat edin ha.
Sana böyle yap.
Bekir, sana bir yer buldum. Dur. Yok yok. Şurası var ya. Bak bak. Şurası var ya, tam böyle jacuzzi gibi böyle oturacaksın böyle. Oo, on numara.
Evet.
Bir alsana Mustafa.
Hayır.
Ben de gidiyorum zaten yanından.
Bir de zoom yapsa var ya.
Yapıyor ki. Onun bir ayarı var, böyle basıyorsun çekiyor.
Onu ben bilmiyorum ki.
Oh buz gibi abi ya.
Oturunca bir şey olur mu?
<laughs> Bir şey olmaz.
Oturacak bir şey olur mu?
Gel.
Vereyim mi?
Gel şuraya otur.
Kafana da sok. Kafana da sok şu hale.
Şampuan da olsaydı. <laughs>
Ama
Abi çıkıyorum.
buz gibi ha. Buz gibi var, ben değilim. Hadi. Hadi.
Evet, yukarılara kadar çıktık çıktık bayağı bir ama baktık geç oluyor artık. Aşağı inişe geçtik. Güzel bir yürüyüş oluyor.
Ben söyledim ya.
Baktım terliklerle olmuyor. En sonunda ayakkabılarımı giydim. Ulan meyve olarak çorap mı vermiş ağaç?
He, şarap ağacı.
<laughs> Ya da dilek ağacı. Çorabını bağlıyorsun, dilekte bulunuyorsun. Ama çorap illa da.
Oradan mı diyorsun?
Çaput bağlıyorlar ya.
Kalk nereden gitti?
Evet. Engebeli zor bir arazide yürüyüşümüz devam ediyor. <laughs> Ay, hoppa.
Orada su ve ayranımız vardı arkadaşlar.
Burada mı?
Evet, onu almayı unutmayalım.
Nerede? Ha, orada, tamam, orada.
Evet.
Bunu bağlasana şu çantama.
Dur bağlayayım. Bekle. Kapatayım şunu. Laf dinlemediler. Yanlış yerden gidiyorsunuz.
Biz şimdi buradan geldik.
Bak onlar yolun karşısında kaldı. Ben şuradan hatırladım.
Ben de oraya sordum.
Orada taş oldu ama kayma. Bekle beni.
Bak düşme.
Bak yosunlara basmamaya çalışın.
Yosunlara basın işiniz.
Bak o da öyle bir durmuş ki var ya.
<laughs>
Şuraya bak.
Ya
Orada bekle beni.
yine hatalı yerden geliyorsunuz siz.
Dur dur bekle beni.
Bekir, niye sakat iş yapıyorsunuz?
He. Abi bekle.
Açıktan dolanın gelinsene.
Bekle dur bekle beni.
Ya oğlum oralar kayar.
Evet kayar.
Kayabilir orası, dikkat et.
Sen gel gel ben de süreceğim, ben tutuyorum. Geçsene yanımdan, yanımdan geç. Ver elini. Elini tutsana. Atladım abi ileri. Gel.
Düşme dikkat et. Peki bana da.
Heh. Diyorum ben de, diyorsun ki ben buralardan zıplaya zıplaya geldim bir de. <laughs> Hiç oradan geçmedin ki.
Ama zıplaya zıplaya geldim.
<laughs>
Tamam o yukarıya atmıyor. Hayır.
Bak abi. Suyun rengini görüyor musun? Güneş görmeyen yere bak, bir de güneş görüyor.
Evet.
Hah.
Nereden geldik? Buradan mı geldik? Ben burayı hatırlamıyorum artık. Nereden geldik?
Burası bayağı boyu aşıyor. Yolumuzu kaybettik.
Şimdi sandal yapacağız.
Buradan oraya geçmek için biz de sal yapmaya başladık.
Sandal yapacağız böyle.
Birazdan salı bitirince buradan salla ileriye doğru geçeceğiz. <laughs> Ama önce bir oturalım ya.
Evet ağırlığa bakalım.
Evet. Salda bir mola verelim.
Evet sağlam olmuş. Tartar gibi.
<laughs>
Şimdi tartar tartar.
İyi bir tartar.
Aa, tavla da olsaydı oynarmış.
Şu sinekler de olmasa.
Abi ben doğayı seviyorum ya. Doğayı seviyorum ya.
Allah nasıl
Abi kendimi var ya, yemin ederim böyle şey ya, bütün sinirim stresimi alıyor ya.
Gördün mü burası? Sen bakmadın mı?
Ben gireceğim bakacağım şimdi.
İp bak tartar mı dedik ya?
Ben de gideceğim.
Bakalım mı derinliğine?
Bakalım.
Ya helal olsun Hüseyin, hiç hayır demiyor ya. Hadi ben kamerayı kapatayım bir bakalım. Ya da sen çekersin bizi sonra, tamam?
Çekiyorum da sen görünmüyorsun.
Sen çek.
Çekiyorum da görünmüyorsun.
Tamam sen çekme.
Tam ışığın ortasındasın.
Tamam ben geliyorum. Çocukluğumuzda Tarzan vardı, hatırlıyor musun?
Aha.
O aklıma geldi.
Geliyorum Murat amca.
Dur buna gireyim.
Ama benim çişim geldi. Ama benim çişim geldi.
Hüseyin Çişi gelmiş, evet.
Ve lan kamera yok.
Bekir.
Efendim.
Paletlerinin markası ne? Abi burada da mı palet ya?
Abi mecbur.
Bakın benim parası yok.
Dur. Şuradan çekeyim.
Ama buz gibi ya. Sen alışıyor musun oradan yapıya?
Abi bir giriyorsun hiçbir şey olmuyor. Hep öyledir yani. Her su alışana kadar buz gibidir.
Çekiyor musun? Çekiyorum.
Oh.
Buz gibi ya.
<laughs> Gir gir. Girmeden alışamıyorsun. Bak boyunu aşan yerlere gideceksin.
Boyumu aşıyor şu anda.
Aynen.
Ne haber bakayım?
<laughs>
Ne haber? Bu neye bağlanmış?
Aa, o ağaca nasıl bağlamışlar onu ya?
Çıkmışlar oraya.
Vay arkadaş, akıl işi değil.
Ha su da buz gibi. Hüseyin.
Ha.
Ben çıkıyorum.
Çıkma çıkma.
<laughs>
Su buz gibi. Üşüdüm. <laughs> Buz gibi. Buz gibi var ya. Hayır dibi göremiyorum, korkuyorum. Dibi görsem
Dibi görsen ne var? Toprak var, taş var.
olsun, ben rahatsız oluyorum. Dibi görmem lazım.
Kapat.
<laughs>
Kapat benim için.
Ay.
Ne var? Bu ne var? Ben işim bitiyor.
İyi ki gelmişiz ya. Vallahi ben kendi adıma şu an itibariyle inşallah hep böyle keyifli gider. Ben memnunum bugün de.
Ha balçık buralar ha.
He, oralar balçık.
Buralar balçık.
Toprak taşımış hep orada.
Aha.
Oh.
Ay.
Su var ya buz gibi, buz gibi.
Devam. Şimdi bir ara verelim.
Su buz gibi.
Yok.
Oğlum burası var ya. Tam yüzmelik.
Kameraya
Değil mi?
Yemin ederim. Boyunu aşıyor. <laughs>
Daha biz boşuna yukarı gitmişiz biz o zaman.
Evet ya. Gel bu sana gel bak, burada yüzersin baba çok rahat. Baba sen de gel bak burada yüzer. Babam burada yüzer rahat paletle değil mi?
Durdurayım mı?
Yok sen de gel bak çok rahat baba sen de gel sen de.
Durdurayım mı?
Bak Murat amcamın yüzüşünden anladım çok güzel olduğunu değil mi? Hani o attı ya kendini.
Bekir.
Efendim?
Paletlerinin markası ne? Abi burada da mı palet ya?
Abi mecbur.
Bakın benim palet yok.
Dur. Şuradan çekeyim.
Oğlum buz gibi ya. Sen alışıyor musun oradan kapıya?
Abi bir giriyorsun hiçbir şey olmuyor. Hep öyledir yani. Her su alışana kadar buz gibidir.
Çekiyor musun? Çekiyorum.
Oh.
Buz gibi ya.
<laughs> Gir gir. Girmeden alışamıyorsun. Bak boyunu aşan yerlere gideceksin.
Boyumu aşıyor şu anda.
Aynen.
Ne haber bakayım?
<laughs>
Ne haber?
Çık da
Bu neye bağlanmış?
Aa, o ağaca nasıl bağlamışlar onu ya?
Çıkmışlar oraya.
Vay arkadaş, akıl işi değil.
Ha su da buz gibi. Hüseyin.
Ha.
Ben çıkıyorum.
Çıkma çıkma.
<laughs>
Su buz gibi. Üşüdüm. <laughs> Buz gibi. Buz gibi var ya. Hayır dibi göremiyorum, korkuyorum. Dibi görsem
Dibi görsen ne vardır? Toprak var, taş var.
olsun, ben rahatsız oluyorum. Dibi görmem lazım.
Kapat.
<laughs>
Kapat benim için.
Ay.
Ne var? Bu ne var? Ben işim
İyi ki gelmişiz ya. Vallahi ben kendi adıma şu an itibariyle inşallah hep böyle keyifli gider. Ben memnunum bugün de.
Ha balçık buralar ha.
He, oralar balçık.
Buralar balçık.
Toprak taşımış hep orada.
Hı. Oh.
Ay.
Su var ya buz gibi, buz gibi.
He, devam. Şimdi bir ara verelim.
Su buz gibi.
Sulara girdik, yürüdük.
Bugünü de böyle geçirdik. Bugün de sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi artık az kaldı. Birazdan arabaya bineriz, gideriz, artık eve doğru yola çıkarız. Bizimkiler burada yemeklerini yiyorlar. Az önce kola kutusunda suyu kaynattık. Ondan sallama çay yaptık, demledik. Şu pratik bir çözüm. Kuru fasulye pakette gayet lezzetli ve iki kişi rahatlıkla doyabiliyor. 5 lira. Pratik çözüm böyle, hani uğraşmak istemiyorsanız bu tür şeylerde hemen 2 dakikada yemeğimi yiyeyim diyorsanız bence gayet pratik. Bakın sehpamız bile var. Ayranlarımızı da sehpaya koyduk. <laughs> Hemen konforlu bir oturma alanı oluşturduk böyle. Bekir yorgun gibi gözüküyorsun.
Yok ya.
Hı?
Yorgunluktan değil.
Hı.
Atamadım daha şeyi.
Tuzlu su aldım, tuzlu su. Deniz.
Evet, tuzlu su lazım. Deniz suyu.
Aynen. Hadi güle güle deyin. Kapanışı yapalım.
Güle güle.
Güle güle.
Güle güle.
Bu paylaşım da böyle olsun. Her şey gönlünüzce olsun.